Savaş gemisi ve uçağıyla yeni nesil İHA ve SİHA'ların ardından en kritik adımlardan biri daha hayata geçiriliyor. S-400'ler üzerinden Türkiye'ye dayatılan yaptırım tehditlerinin ardından ilk milli ve yerli hava savunma füze sisteminde sona gelindi. Savunmadaki Türkler programının bu haftaki konuğu Ulusal Savunma Hava Sistemi Projesi SİPER. Türkiye'nin satın aldığı bazı kritik silahlar dış politikada dengeleri de değiştiriyor. Bunlardan biri ise Rusya'dan satın alınan S-400 hava savunma sistemleri. S-400 üzerinden ABD'den yaptırım tehditleri gelirken sevindirici haberse Hisar A'dan geldi. Hisar A'da son kabul testi yapıldı. Proje Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın koordinasyonunda ASELSAN ve Roketsan işbirliğinde yerli ve milli olarak geliştirildi. Testleri başarılı bir şekilde tamamlanan hava savunma füze sistemi envantere girmeye hazır hale geldi. Önleme menzili 15 kilometre, önlem irtifası ise 8 kilometre olan Hisar A artı 360 derecelik etkinlik sağlıyor. Hava savunma sistemi 6 hedefe aynı anda angajman ve ateşleme yeteneğine sahip bulunuyor. Hisar A artı sabit ve döner kanatlı uçaklar, seyir füzeleri, insansız hava araçları ve havadan karaya atılan füzelere karşı etkin savunmanın yanı sıra sabit birliklerin ve hareketli zırh birliklerinin korunmasını da sağlayabiliyor. Hisar A artının ayrıca hızlı konuşlanma, kısa reaksiyon süresi ve hızlı mevzi değiştirme kabiliyetleri de bulunuyor. Çift kademeli roket motoruna sahip füze sisteminde ataletsel navigasyon ve kızılötesi görüntüleyici arayıcı başlıklar da yer alıyor. Hisar A, alçak irtifa hava savunma füze sisteminin maksimum menzil ve irtifada etkinliği yüksek hızlı hedef uçağın başarılı bir şekilde imhasıyla test edildi. Atışlı test kapsamında sistem üzerindeki radarla hedef tespit ve takip edildi, komuta kontrol sisteminden angajman başlatılarak atış kontrol sistemiyle en uygun zamanda füze otomatik olarak ateşlendi. Kundağı motorlu otonom alçak irtifa hava savunma füze sistemi tarafından sağlanan veriyle füze hedefe güdülerek terminal safhada arayıcı başlıkla hedefe yaklaştı. Füze harp başlığının patlatılmasıyla hedefi isabetli bir şekilde vurdu. Hisar A'nın yanı sıra Türkiye'nin ulusal hava savunma sistemi Hisar O ve Hisar U olarak gelişimini sürdürüyor.
Orta irtifa hava savunma ihtiyaçlarını karşılamak üzere nokta ve bölge hava savunma kapsamında geliştirilen Hisar O'nun önleme menzili ise 25 kilometreye kadar çıkıyor. Hisar A'nın 2021'de, Hisar O'nun ise 2022'de silahlı kuvvetlere teslim edilmesi planlanıyor. Projenin en kritik ayağında yer alan S-400 ile Patriot gibi yüksek irtifa hava savunma sistemi olan Hisar U'da ise çalışmalar sürüyor. Yüksek İrtifa Hava Savunma Füze Sistemi Hisar U projesinin ismi ise Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından SİPER olarak nitelendirildi. 70 ile 90 kilometre arasında menzile sahip olacak SİPER, hava soluyan bütün hedeflere karşı etkili olacak. Hisar U, Hisar A ile Hisar O sistemlerinde olduğu gibi dikey atış yeteneğine, dikey atış esnasında azami etkinlik sağlayan çift darbeli motora ve aktif radar arayıcıyla görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlığa sahip olacak. Sistemin dikey atım yeteneği sayesinde kara platformlarına ek olarak deniz platformlarında da kullanılabileceği değerlendiriliyor. Hisar U'nun geliştirilmesinin ardından daha uzun menzilli füze sistemi için çalışmalar devam edecek. İlk prototip çalışmasının 2022'de tamamlanması öngörülen Siper'in 2025-2026 yıllarında envantere girmesi planlanıyor.